Değerli izleyenlerimiz, her pazar olduğu gibi bu pazar günü de haber başlıklarıyla birlikteyiz. Programımızın sonunda çok önemli bir hatırlatmamız var. Kağıtlarınızı, kalemlerinizi mutlaka yanınızda bulundurun ve her hafta olduğu gibi yaslanın koltuklarınıza, haberlerimiz geliyor. Değerli izleyenlerimiz, bu hafta haberlerimize Vorarlberg eyaletinden başlıyoruz ve geçtiğimiz haftalarda Vorarlberg eyaletinde eyalet seçimleri vardı ve sandıktan birinci parti olarak yine ÖVP çıkmıştı. Geçtiğimiz dönemlerde eyalet yönetimini tek başına yöneten ÖVP yeterli oyu alamayınca koalisyon kurmak zorunda kaldı ve geçtiğimiz hafta koalisyon görüşmelerini sonlandırdı ve Vorarlberg eyaletinde koalisyon kuruldu değerli izleyenlerimiz. Birçok eyalette SPÖ ve ÖVP ile koalisyon ortağı olan Yeşiller Partisi Vorarlberg eyalet yönetiminde de iktidarda değerli izleyenlerimiz ve eyaletin gidişatı hakkında Yeşillerin de artık bir söz sahibi olacak ve ilginç olan taraf ise FPÖ'nün birçok eyalette üst sıralamalarda olmasına rağmen hiçbir koalisyonda söz sahibi yok değerli izleyenlerimiz. Bu da bu haftanın ilk haberiydi. Değerli izleyenlerimiz, Avusturya siyaseti yaklaşık bir aydır ciddi olarak İslam yasasını tartışıyor ve bu konuda da birçok fikir alışverişinde bulunuyor değerli izleyenlerimiz. Fuat Sanaç hac ziyaretinde olduğu için son gelişmelerden haberdar değildi ve haçtan geldikten sonra yapmış olduğu açıklamada bu yasanın önü açık olduğunu ve çok netleşmemiş bölümlerin olduğunu ve itiraz ettiği de bölümlerin olduğunu dile getirdi değerli izleyenlerimiz. Özellikle ve özellikle dışarıdan finansman ile Kur'an-ı Kerim'in çevirisi hakkında itirazları var ve buradan bütün cemaat başkanlarımızı, sivil toplum örgütlerimizi göreve davet ediyoruz. Şu an bu yasa tasarısı daha yapım aşamasında. Lütfen kendi aranızda birlik olun ve bu yasa hakkında fikir üretin ve Sebastian Kurz'a bu fikirlerinizi iletin. Şu an birçok şeye müdahale etme şansınız ve değiştirme şansınız var. Fakat bu yasa çıktıktan sonra değiştirmek o kadar da kolay olmayacak. Buradan bütün sivil toplum örgütlerimizi ve cemaat başkanlarımızı göreve davet ediyorum.
Siyasilere özel sektör engeli geliyor değerli izleyenlerimiz. Almanya'da yürürlüğe giren bir yasaya göre siyasiler siyaseti bıraktıktan sonra bir sene içerisinde özel sektöre girip çalışamayacaklar ve böylelikle Stronach gibi iş adamlarının siyasete girmesinin de önü belirli bir nebze engellenecek değerli izleyenlerimiz. Bakalım Avusturya bu yasa ile alakalı nasıl kararlar alacak? Önümüzdeki günlerde hepimiz bunu göreceğiz. Değerli izleyenlerimiz, uzun zamandır yapım aşamasında olan Hauptbahnhof hizmete açıldı ve içerisinde birçok alışveriş merkezini bulunduran Hauptbahnhof Avrupa'nın en modern tren istasyonlarından biri olma ünvanını da taşıyor ve 14 Aralık'tan sonra uluslararası seferlerde başlayacak. Buradan bütün Viyanalılara ve Viyana'ya gelecek olanlara hayırlı olsun diyoruz. Değerli izleyenlerimiz, programımızın başında duyurumuzu yapmıştık. Eğer yapmış olduğunuz meslekte memnun değil iseniz ve ortaokul eğitiminden sonra çırak eğitimi almadıysanız ve çırak eğitimini de tamamlayamadıysanız BFI sizin için çok harika bir program hazırladı. Veya Karenz'teydiniz, daha önce yapmış olduğunuz işi yapmak istemiyorsunuz Karenz izninizden sonra. BFI sizin kişilik özelliklerinize göre uygun bir program hazırlayıp hangi mesleklerde daha başarılı, daha verimli ve nasıl eğitim alabileceğinizi size bildiriyor değerli izleyenlerimiz. Bu program cumartesi günü olacak değerli izleyenlerimiz. 18 Ekim cumartesi günü saat 9 ile 18 arası Yavuz Ceri yönetiminde olacak ve adres de Alfred Dallinger Platz 1 numarada değerli izleyenlerimiz. Ekranda da görüyorsunuz afişi. Eğer bu konuyla alakalı ilginiz varsa Yavuz Ceri kardeşimizi arayıp detay bilgiyi alabilirsiniz. Bu haftanın en son haberi uyarı niteliğini taşıyor değerli izleyenlerimiz. Eğer pasaportunuzun geçerlilik süresi geçtiyse bir an evvel konsolosluğa, eğer Türk vatandaşıysanız konsolosluğa, eğer Avusturya vatandaşıysanız magistratlara başvurun. Özellikle ve özellikle Türk vatandaşı olup Avusturya'da ikamet eden değerli yurttaşlarımız, lütfen oturma müsaadelerinizin geçerlilik sürelerini kontrol edin ve bu süreyi geçirmemeye çalışın değerli izleyenlerimiz. Eğer bu süreyi geçirirseniz maalesef Ankara'ya gidip Ankara'dan işlem yapmanız gerekiyor ve bu ciddi anlamda bir süre alabilir. Lütfen pasaportlarınızı, oturma müsaadelerinizi programımız bittikten sonra kontrol edin.
Değerli izleyenlerimiz, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Yeni Nesil Gazetesi'nin yapmış olduğu günlük haberleri Facebook sayfasından da takip edebilirsiniz. Değerli izleyenlerimiz, bizden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta dop dolu gündemle tekrardan buluşmak ümidiyle hepiniz hoşça kalın, esen kalın.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.